Son birkaç yılda dünya hızla değişti. Göçmenlere kapılarını açan ülkeler şimdi birer birer o kapıları kapatıyor. Amerika sınırda duvar örüyor, Kanada öğrenci vizelerini kısıtlıyor, göçmenlik düzenlemelerini gözden geçiriyor. İngiltere süresiz oturum iznini 5 yıldan 10 yıla çıkartmaya hazırlanıyor. Ayrıca iltica edenleri Afrika'ya göndermeye çalışıyor. Avrupa'da vize almak neredeyse imkansız hale geldi. Tüm dünyada göçmen politikalarında keskin bir dönüş yaşanıyor. Bu kriz göçmenlerden mi kaynaklanıyor yoksa hükümetlerin beceriksizliğinden mi? Yıllarca göçmen alıp entegrasyon için hiçbir şey yapmadılar. Konut üretmeden milyonlarca insan çağırdılar. Eğitim sistemlerini, sağlık hizmetlerini büyütmeden vizeleri dağıttılar. İş gücü istediler ama çalışma izni verirken bin bir engel çıkarttılar. Halkı bilgilendirmeden büyük göç dalgalarını yönlendirdiler. Sonra ne oldu? Toplumlarda gerilim başladı. Göçmenlere karşı derinden bir tepki oluştu. Konut kiraları fırladı, sağlık sistemleri tıkandı, işsizlik yükseldi. Ve bütün bunların faturasını yine göçmenlere kestiler. Bugün gelinen noktada ülkeler göçü frenlemeye çalışıyor. Ama bu frene basarken binlerce insanı yolda bırakıyorlar. Bir sabah uyanıp puanı artırdık, vizeyi kıstık, başvuru durduruldu deyip binlerce insanın planını yok sayıyorlar. Göçmenlik artık sadece bir başvuru değil, bir belirsizlik oyunu. Ve bu belirsizlikte en çok kaybedenler yine göçmenler oluyor. Halbuki onlar daha iyi bir hayat umuduyla geldikleri ülkelerde çoğu zaman hayal kırıklığıyla karşılaşıyorlar. Barınma krizi, yüksek yaşam maliyetleri ve ağır çalışma koşulları onları sürekli bir stresin içine sürüklüyor. Buraya gelmekle hata mı yaptım sorusu artık birçok yeni gelenin gece uyumadan önce kendine sorduğu bir soru haline gelmiş durumda. Sorun göçmenlerde değil, sorun iyi yönetilemeyen sistemlerde. Ben Kanada Muhabiri. Bu videoyu paylaşın, yorum bırakın, abone olun. Yeni videolarda yine birlikte konuşacağız. Görüşmek üzere.